Sümükler olunca peçesini alıyor, tevbe ettiğin kadarını o gösteriyor, affediyor. İşte ona orada da bürdesini veriyor yani.
Bir de ikinci bir şey
O daha değişik. O çok sene sonra İmam-ı Busiri Hazretleri'nin kasidesidir. 10 bölümden 10-11 bölümden meydana gelmiş bir kasidedir. Rivayete göre İmam Busiri aşık-ı Resulullah, son derece peygamber'e aşık olan bir insan. Fakat bu yani şeysinde <clears throat> ne diyorlar? Felce yakalanıyor. Felç hastalığı yakalanıyor. Ondan sonra tabi bir gece rüyasında bu kasideyi bürde veya bür'e de deniliyor ona, hastalıktan uzaklaşmak şeysinde. Ona öğretiliyor. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani ne bileyim şöyle diyeyim, rüyada öğretme olayı var yani, bu olabiliyor. Onun için ona başlayışta şöyledir. Emin tezekkürü ciranin bizi selem. Mezeçte dem'an cera min mukletin bi demin. Emhebbeti rihu min tilkai kâzımet. Ev elmadal berku fi zalmati min ıdam şeklinde gidiyor. Ondan sonra bunu okuyup ondan sonra yani şifa buluyor. Rüyasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüyor. Sabah kalkıyor, hiçbir şey kalmıyor. Onun için bunu bu şeyi bahsettiğim zaman da şöyle şu eskiden beri felç hastalarına bu okunurdu. Ama tabi okunmanın şartı var. Bir defa şey yoluyla onu okumak gerekiyor. Yani icazet yoluyla bu muciz olan kimseden okumak lazım. Evet, ona da kaside-i bürde denilmektedir. Buna ait bir makale ben şey yazdıydım ya, Vardı değil mi?
Vardı efendim.
Evet. Orada bir iki açıklama daha yaptım. Yani bu rüyada olma olayı şeyle de bağlantılı, Nabi ile de bağlantı kurmuş. Bu vallahi Nabi. Sakın terki edepten huyi mahvi mahvi eladır şeklinde. Daha sordu da evet.
Fıtri diye sor, dünya Nabi yani şeyle beraber.
Öyle mi?
Yani resmi olarak Nabi yanında.
Ha.
Bir de Fıtri Dede Efendi yanında. Bizim o musiki şinasi şeyde Fıtri Dede şair.
Fıtri. Yani bizim şairlerimiz var, aşıklarımız var. Tabii bu Busiri'nin şeyini bir iki şey hatırlatmak istiyorum size. İmam Busiri o eserinde, o Kaside-i Bürdesinde söylediğimiz gibi çok methü sena eder Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ya bundan dolayı da hastalıktan beraat etmiş Peygamberimiz o kaside sebebiyle vücudunu da şey yaptığını. Şimdi belki net olarak anlatamam. Sivas'ta da bunlar çok ilginç yapar. Mesela diyor ki, evet. Kulli hevli minel ehvali muhtehim. O peygamber öyle bir peygamber. Her korktuğu anda kendisinin şefaat etmesi umulur turca. Fakan nebiyyine fi halkın ve fi huluk ve lem yudanuhu fi ilmin ve la kerem. O peygamber öyle peygamber ilimde, keremde yüz güzelliği itibariyle bütün peygamberlere üstündür. Ve lem yudanuhu fi hulkun ve fi hulkun, evet. Yani şeyde, iyilikte ve yüz güzelliği itibariyle hiçbir peygamber kendisine üstün olmamış. Yani bu sena da hem ayetlere hem de yani Peygamberimiz haber verdiği şeylere tıpa uygundur demek istiyorum. Böyle çok içinden seçmiş birkaç tane aklıma gelenler söylüyorum. Ya burada antiparantez olarak da bir şey söyleyeyim. Az önce okuduğum Habibüllezi turca şefaatu o cümlesi sizin beraber.
Kusura bakmayın, gönlünüz incilmesin. Ben latife olsun diye söylüyorum. Elhamdülillah maddi olarak sığmıyor. Mana olarak da inşallah yere göğe sığmayalım.
İnşallah.
<laughs> Değil mi?
İnşallah.
Bu dualarla evet Cenab-ı Rabbül Alemin katına inşallah yükselmişizdir. O bize bizden daha yakın. Değil mi? Bu inanç içerisinde olalım, kardeş olalım. İhvan, biz zaten kardeş, ihvanız. Birbirimizi tökezlediğimiz zaman tutup kaldıralım, arkadan şeye atmayalım. Değil mi? Zalim de olsa, mazlum da olsa din kardeşine yardım et. Kim buyuruyor? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Unsur ahake zalimen ve mazlumen. Zalim de olsa, mazlum da olsa din kardeşine yardım et. Ha, vur bir tekme at kenara. Olmaz. Bu mürüvvete yakışmaz değil mi Yılmaz? Yakışır mı?
Yakışmaz.
Yakışmaz. Şurada bir mecde Allah gösterin birimiz düşse bayılsa ne yaparız? Üzerine basıp düşman mı ya? Biz kardeşiz. Şunu vurup öldürelim. Öyle bırakalım. Ne yaparız hemen? İnsani olarak bir defa değil mi? Müslüman olarak. Öyle değil mi hacım? Kusura bakma ya, ben hep benim konuşturuyorlar bunlar.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Ya ambulans çağırırız, bir şey yaparız, ilk müdahaleyi yaparız.
Zevkle dinliyoruz.
Suni teneffüs yaptı, bir şeyler yaparız, öyle değil mi? Doktor bunları çok iyi biliyor. Ya bu bir insanlık hakkı ya. Değil mi? Ya. Peygamber buyurmuş, sizler benim lev ta'lemu ma alemu le tahikum kalilen ve le bekeytum kesire. Bildiğimi bilmiş olsaydınız çok ağlar az gülerdiniz. Ya şükür biz hani biraz hidayet üzereyiz elhamdülillah, Müslümanlığını biliyoruz ama binlerce insan var. Allah'ı inkar ediyor. Ne olacak? Lev kânete dünya ta'dilu indallahi cenaha ba'uda ma saka minha şerbete ma. Kafirin küfrüne nispetle Allah katında cenaha ba'uda demek sivrisineğin kanadı kadar bir değeri olsaydı Allah ona bir damla suyu içirmezdi diyor. İçirmezdi. Perişan ederdi. Ama rahmeti sebebiyle acıyor, merhamet ediyor. Biliyor da aslında hidayet mi bulacak, bulmayacak. Onu da biliyor. Ama değil mi? Dolayısıyla Cenab-ı Allah böyle mühlet verdiğine göre biz daha iyi mühlet vermemiz lazım. Değil mi? Hakkı yaşa. Güneşte kaldı. Evet.